Çok köklü bir işletmeye konuk oluyoruz değerli seyircilerimiz ve çok özel hizmetlerini birlikte izliyoruz.
Merhaba Sektör Haber Merkezi izleyicileri, turumuz tüm hızıyla devam ediyor ve şimdi de sizlere Antalya'dan sesleniyoruz. Redman Prodüksiyon'a konuk olduk ve yanımızda firma sahibi Sayın Ersin Turan bulunmakta. Bakalım bize neler aktaracaklar, bütün herkesi ekran başına davet ediyoruz ve bizi dikkatli dinleyin diyoruz. Ersin Bey, öncelikle merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk, çok teşekkür ediyoruz. Ersin Bey, sohbetimize geçmeden önce öncelikle sizi tanıyalım. Firmanın kuruluşundan bahseder misiniz?
Tabii. E, Redman Production iki bin yedi yılında kuruldu. E, ana işi e, fotoğraf, video ve kısa film üzerine e, oluşturuldu. E, az sayıda ve e, düzgün projeler yapmaya çalışan, bunun için mümkün olan maksimum çabayı gösteren bir firma. E, Antalya'da da e, sektörde bu işi iyi yapanlardan bir tanesi olduğunu düşünüyoruz.
Evet, biz de öyle düşündüğümüz için sizin yanınızdayız diyoruz.
Sağ olun, iyi yaptınız.
Evet, biz tabii sizi biraz daha tanımak isteriz. Yani nasıl hizmetler veriyorsunuz, neler yapıyorsunuz?
Tabii e, ana işimiz olarak prodüksiyon hizmetlerimiz var. Bunda fotoğraf çekimi, video çekimi ya da kısa filmler ağırlıklı oluyor. Yakın dönemde yapacağımız, bu ayın on sekiz ile yirmi iki arasında yapacağımız özel bir çekimimiz var. yetmiş kişilik bir ekiple beraber Perge Kuyumculuğu için kısa bir tanıtım filmi yapılacak. E, yaptığımız işte mümkün olduğu kadar seçici olmaya özen gösteriyoruz ama seçicilikten kastımız e, müşteriyi seçmek anlamında değil de yapılacak, iş, yapılacak olan işin kaliteli olması anlamında en doğru ekipman, en doğru personel ya da en doğru mekan neyse bunu seçmekte çok özen göstermeye çalışıyoruz. Antalya'da bizle beraber aynı işi yapan birçok firmanın önüne geçmek değil ama e, onlardan daha titiz olduğumuzu gösterecek işler yapmak için çaba gösteriyoruz ağırlıklı olarak.
Evet, biz e, tabii ki e, müşteri portföyünüzü merak ediyoruz.
E, portföyümüzde ağırlıklı olarak mağazalar var. Prodüksiyon genellikle oteller ve mağazalar üzerine.
Katalog e, vesaire çekimleri.
Evet, yani bir otelin katalog çekimi olsun, bir e, firmanın tanıtım filmi olsun e, ya da ürünlerinin fotoğraflanması olsun. Bunlar zaten prodüksiyonun genel başlıkları oluyor. E, prodüksiyonun haricinde yani bir prodüksiyon şirketinin yaptığı ufak tefek e, kas çekimleri olur. Bu kendi personelinizi ya da ileriki projelerde kullanacağınız personelleri belirlemek adına olabilir. Ee, onun haricinde otel, mağaza ve e, büyük ölçekli işletmelere genel tanıtım filmi ya da e, video çekimleri anlamında hizmet veriyoruz.
Evet, yani anladığımız kadarıyla e, firmalar sizinle irtibat haline geçiyor.
Tabii bizim genel prensibimiz şudur, yani bir pazarlama departmanımızın olması ve bunu firmalara tanıtmasından ziyade biz insanların bize yap-, iş yaptıran insanların bize refere olması üzerine kurulmuş ve e, firma e, prensipleri bunun üzerine de, e, oluşturmuş bir firmayız.
Evet, yani diyorsunuz biz işimizi aldıktan sonra e, güzel bir şekilde teslim ediyoruz.
Amacımız o ki, aynen öyle, hani Dedik ya hani bizim e, tanıtım mantığımız referans.
Gününde, zamanında. <laughs>
Hani biz size bunun hepsini dört dörtlük sunduğumuz zaman biz sizden sonrakine kendimizi tanıtmak zorunda kalmamış olacağız. Size verdiğimiz hizmet aklınıza mutlaka bir şekilde yer edecektir ki hani sektörde çok fazla kullanılan bir yöntem değildir. Bu olması gereken ama birçok sebepten dolayı uygulanmayan bir yöntemdir. Biz mümkün olduğu kadar bunu uygulamaya çalışıyoruz. Keyifli de olduğunu düşünüyoruz.
Evet, kesinlikle çok keyiflidir diye biz de düşünüyoruz.
Sağ olun.
Peki e, sadece bu bölgede mi hizmet verebileceksiniz yoksa diğer illerden de size ulaşmak isteyen e, izleyicilere, firmalara da yardımcı olabilecek misiniz?
Birincisi biz Antalya lokasyonlu bir firma olmakla beraber sadece Antalya'da hizmet veren bir firma değiliz. Ee, hani çevre bölgelerden Burdur, Isparta'ya kadar e, birçok çekime gittik. Büyük şehirlerden Ankara, İstanbul, İzmir gibi yerlerde de birçok çekimde bulunduk. Ee, bizde hani az önce söylediğim gibi referanslı olduğu için e, müşterimizin nerede ve ne zaman bulacağı belli olmuyor. O yüzden hani buradaki bir firma iki gün sonra bir İstanbul'daki bir arkadaşına bize tavsiye ettiğinde biz İstanbul'daki çekimi ya da e, yapılan hizmeti gerçekleştirmiş oluyoruz.
Evet. Bir telefon açmaları yeter diyorsunuz.
E, telefonla, maille ya da nasıl ulaşmak arzu ediyorlarsa,
Evet. Biz e, yardımcı oluruz diyorsunuz sonuçta.
evet, yani yardımcı olmaktan daha fazlası bizim e, temel mantığımız, eğer sizin bir talebiniz varsa ve bu bizim firmamız bünyesindeki hizmetlerle sınırlıysa, çünkü her işi yapmak diye bir derdimiz hiçbir zaman olmadı.
Ekibimiz. Evet.
Ee, bu bizim yaptığımız hizmetlerle sınırlı ise biz doğru hizmeti o insana vermek için gereken altyapının sağlanmasını e, için sağlanması için gerekeni yapıyoruz.
Evet, sonuçta profesyonel bakıyorsunuz.
Olmaya çalışıyoruz ama amaç zaten hani e, kendi profesyonel olarak değerlendirmek değil, bir sonraki işte de bunu daha profesyonel nasıl yapabilirim diye düşünmek, öyle hareket etmek. Hani biz hep o dertteyiz, o çabadayız.
Peki e, firmalara ne gibi tavsiyelerde bulunursunuz?
Firmalara eğer prodüksiyon anlamında söylüyorsak, firmalar mümkün olduğu kadar kullanacakları firmaların ya da onun ihtiyaçları için doğru olduğunu düşündükleri firmaların mutlaka bir ön araştırmasını yapmalarını e, gerektiğine emin olmalarını istiyoruz.
Evet.
E, doğru firmayı bulduklarına emin olduklarında o firmayla paylaşarak doğru çekim ya da doğru ürünleri doğru iyi şekilde seçmeleri gerektiğine inanıyoruz.
Hı hı.
En çok satan ya da işte en mantıklı gelen ürünleri değil de prodüksiyon firmasıyla beraber çekilecek olan ürünlere beraber karar vermelerini tavsiye ediyoruz.
Karar vermek.
Çünkü hani sizin çıplak gözle gördüğünüz şeyle kameranın görünüşü hiçbir zaman aynı olmayacaktır. O yüzden çok renkli bir şey çok soluk kalırken tek renk olan bir ürün çok daha güzel görünebilecektir. O yüzden hani ürünleri mutlaka prodüksiyon şirketleriyle beraber seçmeleri, Ee, özellikle personel seçiminde, ışık ve personel seçiminde ekonomi yapmaktan ziyade doğru personel ve doğru ışık kullanmaları, onun çekim kalitesini çok daha yükselteceğini bildiğimiz için bunları tavsiye ediyoruz.
Evet, çok güzel. Peki kaç personel hizmet verebiliyorsunuz? Tabii zamanla dışarıdan e, personelleriniz geliyor ama.
Ee, totalde ihtiyaca göre değişiyor. Son yaptığımız çekim e, yirmi altı kişilik bir çekimdi. E, Şubat ayında planlandı ve bitti. E, bir sonraki çekimimizde yetmiş kişilik bir personel olacak ki yirmi beş kişilik bir e, çekim ekibimizle beraber olacak. Geri kalan kısmı kast ve figürasyonlar oluşuyor. E, ihtiyaca göre belirlenmesinin doğru olduğunu düşünüyoruz.
Peki neye göre belirliyorsunuz personel alımını? Neye dikkat ediyorsunuz?
Ürün kalitesine, verilmek istenen mesaja, hangi en önemli kısımlardan bir tanesi üzerine basalım, hangi pazara hitap edeceği de çok önemli. Yani bir Ar-Ge çalışmasıyla eğer bir Rus portföyüne hitap ettiğinizde personel sayınızın ve şeklinin daha farklı olması gerekiyor. Bir Avrupa'ya ulaşmak istediğinizde yaşları, görünümleri ve e, ürünlerin buna göre seçilmiş olması gerekiyor.
Hı hı.
Hani ne tanıtacağız, kime tanıtacağız ve ne kadar akılda kalmak istiyoruz. Bu üçünü doğru harmanlayıp personel sayısını ve ekibi buna göre belirlemek en doğrusu diye düşünüyoruz.
Evet, yani farkınızı da görmüş olduk aslında. E, çünkü sektörel sıkıntılar vardır.
Sağ olun.
Hani e, genelde işte bir kartvizit çıkartıp kapı kapı gidip işte e, prodüksiyon yapmak isteyen insanlar oluyor veya web sitesi yapmak isteyen insanlar oluyor ama zaten
Onlar da yapsınlar bizce. Çünkü yani herkesin bu işten eğer beceri doğrultusunda para kazanmasında bizce
ama işte insanları mağdur da bırakıyorlar. Hani hizmet e,
mağduriyet ama tek taraftan kaynaklanmaz. Mağduriyet çift taraflıdır. Hani e, kabahate rıza aynı kabahat sayıldığı için eğer e, ekonomik olduğu için tercih edildiği zaman belli riskleri de göze almış olur müşteri.
evet.
E, bir şeyin illa iyi olması için pahalı olması gerekmez ama bunu doğru harmanlamak gerekiyor. Sadece ucuzluk bir hizmet anlayışı değildir. Çok pahalıya da çok iyi hizmetler alınacağınızın garantisi yoktur. O yüzden bunu doğru araştırıp doğru karar vermek gerektiğini düşünüyorum.
E, tabii ki hizmeti, e, kaliteyi ucuza almaya çalışmayalım.
Yani.
Yani hizmetin zaten bir bedeli olmaz diye düşünüyoruz biz kesinlikle.
Yani firmalara göre değişir. Yani bir şey hiçbir zaman net bir, yani bir hizmetse bir mal değildir.
Evet.
O zaman net bir fiyatı olmayacaktır. Kişinin bilgisi, tecrübesi ve bunun için kullanacağı ekipman, personel gibi şeyler o fiyat, onun fiyatını değiştirebilir. Birinde bir lira olan şey birinde üç lira olabilir. Bu bir işi pahalıya sattığı anlamına gelmez. Bu iş için altyapıdan ileri kullandığında doğru orantılıdır. O yüzden hani fiyatı eğer biraz ucuz ya da pahalıysa neden ucuz ya da neden pahalı olduğuna biraz dikkat etmek gerekir. Sadece o.
Kesinlikle. Doğru, evet. Sonuçta e, yani ürünler vardır, yani fiyatlar bellidir ama e, tabii orada uygun bir fiyat varsa ona göre kalitesi veya hizmeti de farklı oluyor, daha eksik oluyor.
Tabii.
Artıları eksileri oluyor yani.
Ama hizmette yani üründe ucuz ya da pahalı diye düşünmek gerekmez çünkü ürün gibi net bir hizmet, net bir şey değildir bu. Bir mal değildir ya da işte bir masa gibi sabit bir şey değildir.
Tabii. Bir satış, bir ürün satmıyorsunuz sonuçta.
Aynen öyle.
Hizmet e, veriyor.
Bizim derdimiz zaten hani e, o ürünün sizin adınıza satılmasını sağlamak değildir. Çektiğimiz filmlerde ya da tanıtımlarda size ürün sattırmak amaçlı bir çekim yapılmaz. E, amaç şudur: sizi ürünlerinizle beraber doğru pazara sunmak.
Evet.
Bilinebilirliğinizi, tanınırlığınızı arttırmak.
Yönlendirmeler yapıyorsunuz zaten, değil mi?
Tabii mutlaka, çünkü e, hani müşterinin tabii ki e, belli öncelikleri ya da ihtiyaçları vardır ama bunu e, firmanın genel alışkanlıklarını ve pazarın ihtiyaçlarını doğru harmanlamak gerekir.
Tabii, kesinlikle.
Ne firmanın ne prodüksiyon şirketinin tek başına belirleyici olmaması gerekir bunun.
Evet. Peki dünü konuştuk, bugünü konuştuk, bir de yarınları konuşmak istiyoruz. Hedeflerimiz nelerdir?
Hedeflerimiz genel itibariyle şudur: daha çok kişiye ulaşmak ve daha fazla satış yapmak tabii ki birçok firmanın temel hedeflerinden bir tanesidir ama biz sayıda ya da müşteri e, portföyünde bir şeyler belirlemekten ziyade hep bir sonrakinden önce bir öncekini düşünürüz. Yani eğer bugün siz bizden hizmet alıyorsanız biz sizin birinci önceliğimiz, bizim birinci önceliğimiz sizsiniz. Siz bizim için bir sonraki anahtar ya da bir sonraki kapısınız. Size verilmesi gereken hizmeti doğru şekilde vermemiz gerekir. Eğer bunu sağlarsak da bizim gelecekle ilgili çok fazla plan yapmamız gerekmez. Çünkü biraz belirsizlik gibi görünse de aslında uzun vadede geleceğinizi planlamışsınızdır. Doğru sayıda doğru hizmet verdiğinizde uzun süreli ve başarılı bir hizmet vereceğinizin garantisi olmuş olur.
Evet, biz de zaten doğru yerde olduğumuzu düşünüyorduk bu konuda.
Doğru kanal olduğunuzu düşündüğünüz için buradasınız.
<laughs> Vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyoruz Ersin Bey ve başarılarınızın devamı diliyoruz. Çok sağ olun.
Çok teşekkür ederim. Çok keyifli bir çalışmaydı.
Evet.
Business e, Türkiye'de bu arada teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz, sağ olun. Evet, Sektör Haber Merkezi izleyicileri, görmüş olduğunuz gibi Ersin Bey çok güzel bilgiler verdiler. Ee, ne yapıyorsunuz? Kesinlikle bir telefon açıyorsunuz ve çok güzel katalog çekimleriniz oluyor. Buradan çok güzel hizmetler alabiliyorsunuz. Buradan aktaracaklarımız bugünlük bu kadar. Sözü buradan alıp merkez stüdyolarına bırakıyoruz.